Selamlar, merhabalar. Spor mu Lazım kanalına hoş geldiniz.
Merhabalar.
Şu an kamera karşısında Ufkan Erdal ve Demet Karademirci var.
Merhaba.
Bu sefer ben kamera karşısında yokum. Beni biraz daha özlemeye devam edeceksiniz. Evet, Tahmin mi Lazım programıyla karşınızdayız. E, haftanın maçları, belki de günün maçları, Şampiyonlar Ligi'ne özel olarak ki bugünkü Şampiyonlar Ligi için özel olarak bir program olacak.
Evet.
İlk programımız ve ben sözü e, sizlere bırakıyorum ve sessizliğe gömülüyorum.
Evet bugün
Merhabalar.
evet.
Özlediniz mi bizi? Bir kere onu, onu soralım, soralım değil mi?
Yani beni özlememişlerdir de seni özlemişlerdir diye düşünüyorum.
Ben, <laughs> ben sizi çok özlemişim. Şu an konuşamadım.
<laughs>
Soruyu bile soramıyorum. Merhaba herkese.
O zaman başlayabiliriz.
Hemen başlayalım.
Altı maçımızda.
Ee, Ufukhan Bey, tahminlerinizi hazırladınız mı?
Ben hazırım. Her zaman hazırım. Ben e, çalışmasam da bana maçı söylediğin an ben o an hemen e, takım kadrolarına bakar.
Ne kadar hazırsınız?
Sana ne ol, ne olmaz söylerim.
Eski futbolcuyum ya yani. Her türlü takıma bakarım.
Yani futboldan anlıyorum diyelim.
Takımı koklayan adam. <laughs> Tahmini koklayan adamla yeni bir programda yine görüşeceğiz.
<laughs> Aa bak bu da güzelmiş, sevdim. Tahmini koklayan.
Tahmini koklayan adam. Aa, sakın çalmayın ha bende.
Sabahına Instagram hesabı açıldı.
<laughs> Kesin net. Neyse biz bu akşamdan açalım onu. Evet, şimdi ilk önce tabii ki dört gözle beklenen saat on birde oynanacak olan Bayern Münih ve Galatasaray maçımız var.
Galatasaray.
Var mı bir tahminleriniz? Ben biraz çalıştım bu maça.
Yani şöyle, benim altı maça da tahminim var ama aslında e, bilerek de e, sana tüyo vermemek adına ilk ben senin maçlarını dinlemek istiyorum.
Bir seni dinleyeyim.
Senin tahminlerini duyayım, ondan sonra ben yorumlarıma geleyim.
Tamam. Yani e, ben birkaç not aldım bu arada. Hemen sana da aktarayım.
Tamam.
Çok değerli seyircilerimize de aktaralım. Belki işinize yarar. <laughs> Belki işinize yarar.
<laughs>
Bizi de bir görürsünüz.
<laughs> Tabii canım, I B A N'ı yazacağız biz.
Yok, bunlar bir e, şey değil yani.
<laughs> ee, şaka şaka. Şaka.
Tamamen tavsiye. Tahmin değil yani, ismimiz tahmin mi lazım ama bizimki tamamen bir tavsiye.
Öyle bir şey yok. E tamam, tahmin yapıyoruz ya. Bir şey yapmadık ki.
Tam tahmin ve tavsiye ama bu bir kesinliği yok. O yüzden İban miban lütfen.
Arkadaşlar, İbo'cum, Ufukhancığım, bence ilk yarı korner dört buçuk üst olur bu maçta.
Efendim. Hangi maç?
Galatasaray Bayern Münih'te.
Galatasaray Bayern Münih.
Aynen. E, maç sonucu Bayern Münih handikaplı bir şekilde yener diyorum ama bir Türk tabii ki bir Türk olarak gönlüm Galatasaray'da ve Galatasaray zaten bu sene gerçekten iyi oynuyor.
Üzülerek. <laughs>
Yani ben Beşiktaşlıyım artık, biliyoruz bunu.
Evet.
Bir forma giymişliğim var bu programda ama ee, üzülerek
Evet. Seyircilerimiz bu arada bin aboneyi bekliyor biliyorsun değil mi?
Ha evet, bin, bin abone sözüm var ama biz orayı bin aboneyi kesmiştik.
Forma için.
Onu on bin abone yaptık biz Ufukhancığım.
on bin abone mi?
Tabii on bin abonede bir fotoğraf sözüm vardı.
Benim haberim yok, görüyorsunuz. <laughs>
Ufukhan Bey'in haberi yoktu. <laughs> ee, Bayern Münih handikaplı şekilde yener diyorum. Galatasaray'ı e, gönülden destekleyeceğim bir Beşiktaşlı olarak.
Ya futbolun gerçeği var şimdi. Evet, benim de gönlüm, ben de Galatasaraylıyım.
Aynen öyle.
Galatasaray yenmesinden taraftarım ama futbolun bir gerçeği var.
Sen de aynı kanadasın değil mi?
Yani şu an sana şöyle söyleyeyim, Bayern Münih Galatasaray tahminlerinin ikisine de katılıyorum. Bende de başka bir tahmin yok açıkçası.
Katılacaksın tabii. <laughs> Aferin.
<laughs>
Evet, benim ikinci maçım Arsenal Sevilla.
Evet.
Ee, toplam korner sekiz buçuk üst diyorum. Ama ben dokuz buçuk üstte de güveniyorum arkadaşlar.
Ha, sekiz buçuğa banko bakıyorsun.
Yani banko bakıyorum ama risk sevenler için dokuz buçuk üst
Çok da risk sayılmaz. Yani e, ya bir korner daha fazla olacak aslında.
biraz.
E, kısmet olursa kazanırlar. <laughs> Olmazsa kaybederler. <laughs> Demet için kaybedersiniz.
Yani ben
Ne var yani?
ne olacak ya? Bir, bir kere de benim için <laughs> ee, Sevilla'nın ee, bayağı kapanacağını düşünüyorum.
Onu da sanırım İbrahim'den aldığın üç tane sakat bilgisinden sonra.
Ee, evet. Evet. Üç defansta sakat varmış. Bence biraz daha şey olurlar diye düşünüyorum bence üç defans.
Ya şimdi geriye çok güvenmeyecekleri için ben biraz daha savunma hattını ileri hani kuracaklarını, orta sahada tutacaklarını düşünüyorum. Skora etki etmez. Hani geride kapanmak, ortada kapanmak aynı şeydir.
Hı.
Ama e, kontra atak olacağı için hani o kadar golsüz bir ilk yarı olmayacağını düşünüyorum ben. Tamamen benim tahminim. Bu şeyde tahmin, benim tahminlerim geçerli değil.
Güzel bir tahmin. Ben şahsen ikna oldum. Yani öyle <laughs> arkadaşlar da olur.
<laughs> Ben
Ama ama onun dediğinde ilk yarı berabere olur demiyor.
Şaka şaka.
Çünkü heh,
Ben ilk yarı gol beklemiyorum bu arada bu maçta. Öyle
Ben aksini söylüyorum.
o aksini söylüyor.
sen bekliyorsun.
O golü bekliyor.
Evet.
Yani, yani.
Yani şu an sana kılıç çekti. Yani futbolun iddia tabirinde kılıç çekti diyor.
Evet evet farkındayım.
Bence bir Türk kahvesine
Ama çok güzel anlattı. O yüzden ben böyle bir
Evet.
İsmi futbol.
değişik bir bakış aşısı vurdurdum geçen de.
Aşısı. <laughs>
<laughs> O aşı yüzünden mesela değişik bakışları da şey yapabiliyorum. Adapte olabiliyorum. Güzel bir yorum. Aferin.
Olmadı ilk yarı gol olmazsa ben sana Türk kahvesi yaparım.
Ama mesela şu an ilk yarı ile ilgili söylediğin e, gol beklemiyorum dediğin noktada yüzde yüz güvenmiyorsun ama değil mi?
Evet. Ben gol beklemiyorum. Yok tabii ki güvenmiyorum.
Sürpriz severler.
Yani sonuçta şöyle bir şey var hani bu kadar emin olsak e, maçlar niye olsun?
O zaman zaten tabii canım.
Ama tabii ki takıma bakıldığında e, ben bastı yani baskın oynayacaklarını düşünüyorum.
Beraber olur.
Biraz daha sert de oynayabilirler çünkü sakatlık var. E, bence gol yememek için biraz e, şey yapabilirler.
Sadece tek fikrim şu, şunu da söyleyeyim, ben maçlara daha fazla karışmayacağım. Arsenal'ın uzaktan şut çekme silahı çok fazla var.
Karışacaksın.
Ee, eğer Sevilla dediğiniz gibi geride karşılarsa uzaktan zorlayabilirler. Ortada karşılarsa da hızlı kanat oyuncularıyla zorlayabilirler. Ben bir gol en azından Arsenal'ın ilk yarı atacağını düşünüyorum ama eğer sizin de e, tabii tahmininiz tutarsa Türk kahveleri benden.
Ya artık beni tutmazsa ne diyorum?
Yani ben şu an ben de biraz Demet'e yakın e, şeyim.
Kocaman sevgiler, kalpler yolluyorum size. Ama ben böyle.
Tahminim. Tabii tabii.
Gerçekten mi? Ya.
Ben de çünkü Sevilla'nın e, bir kere şöyle bir şey var. Sevilla dediğimiz takım dört senede üç UEFA kupası almış.
Evet.
Avrupa şeyinde finaller vesaire çok oynamış ve bunu çok iyi oynayabilen bir takım.
Evet.
Arsenal, İngilizler ve İspanyollar, İspanyol İngilizlere biraz ters gelir.
Evet.
Evet.
Ve Sevilla'da çok eksik olduğu için ben hadlerini bilip kapanacaklarını e, hani tabiri Mourinho'nun tabiriyle defans önüne otobüs çekeceklerini bekliyorum. O yüzden de ilk yarıda çok bir gol hareket beklemiyorum açıkçası ama tabii ki de kısmet.
Çünkü
Olursa da canları sağ olsun. <laughs> Evet, benim üçüncü maçım.
evet.
Kopenhag, Manchester United. Efendim, ben e, bunda çok yorum yapamayacağım ama ben United'ın kazanacağını düşünüyorum. E, iyi bir takım. Sonuçta şey değerlerine e, İngiliz takımı.
Neden? Neden? Yani United çünkü
E, Kopenhag biraz daha şimdi bakıldığında şey gibi, örnek vermeyeceğim, <laughs> ağzımdan çıkarıyordum ama biraz daha düşük bir takım. Yani şöyle söyleyeyim, Kopenhag seksen milyon euro değerinde, United bir nokta dört milyar euro değerinde.
Oo, Demet Hanım çalışıp gelmiş.
Ee, çalıştım ben.
Yani ona göre ona
<laughs> Akşam biraz çalıştım. <laughs>
Ne kadar değeri var?
göre.
bir nokta dört milyar.
bir nokta dört milyarlık eşekten diye devam ediyor.
Yani
Bak sen var ya, bu dayağı yine hak ediyor, ben bunu döveceğim.
Manchester United, Manchester United olduğum için rahat rahat kendi takımım.
ya şöyle düşünün ama bak Kopenhag'la yani düşünün daha yeni Danimarkalı forvet aldılar ya, Højlund'lıydı.
Evet. Oy.
Hey ya.
Danimarka yani Kopenhag'ın değeri kadar bonservis ödediler.
Evet. Ben maçı kazanır. Ben orada bir şey demiyorum. Manchester'ın kazanacağını düşünüyorum ben de ama sadece Manchester'a bir hakaret edesim geldi. Şu an dokuzuncu
He, anladım.
Ha sen şey mi yani hani
sıradalar. Öfkeliyim. Sevdiğim takım şu an dokuzuncu sıradalar falan. Ben o yüzden bir öfke kustum ve
canım ha, sakın alınmayın bize, tamam mı?
Yani
Sevgili United, <laughs> Manchester United.
buradan Manchester United'a sesleniyoruz. İzliyorsanız
bu arada ben de Manchester United Kopenhag maçı ile ilgili tek iddia. Bu arada sen benden mi kopya çektin diyeceğim ama ben bir yere yazmadım etmedim.
Yok, ben gerçekten bakın telefonumu dün akşam not aldım.
<laughs>
Gayet hatta bir, iki, üç diye sıralandırdım falan. Her şey sizin için, onlar için. <laughs>
Ben kendi maçlarım sana yakın.
Ben de bu kadar. Ee, ben bu üç maça çalıştım. Diğer maçları senden öğrenmek için can atıyorum.
İlk yorumu ben yapmış olsaydım bu arada diyecektim ki benim çalmış olacaktın diyecektim ama evet o yüzden bilerek yapmadım.
Çalmış olacaktın değil mi?
Güzel maçlar bulmuşsun. Benim için senin yani şu an çıkardığın maçlarda ben de kendim oynayacağım belki. İlk yarı Sevilla Arsenal ama birazcık riskli mi?
Verim, verim, verim olayını al. <laughs>
Riskli. Ben diğer maçlara e, sorarsam maç maç hepsini yorumlayabilirim.
Evet, şimdi o zaman, şimdi o zaman sana soracaklarıma geliyorum. İlk maçta başlıyorum, sana soracağım. P S V Lens maçı. Biri Hollanda, biri Fransa takımı. Ne düşünüyorsun?
Evet. E, çok hareketli bir maç beklediğim için o maçtan iki buçuk üst e, iddiası yani tahmin olaraktan iki buçuk üst diyorum. Çok rahat.
Ben de üzülüyorum. Evet.
yandan kuponla oluyor.
Evet sen de orada.
Evet, kuponu, evet.
Yani iki buçuk üstü olur diye düşünüyorum. Ee, o maçla ilgili başka bir yorumum çok fazla olmayacak. Çünkü korner vesaire çok e, çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü hareketli bir maçta gol de oldukça çok korner çıkmaz. O yüzden P S V Lens maçı ile ilgili yorumum sadece iki buçuk üstü olur.
Bu kadar diyorsun.
Evet.
Yazın arkadaşlar. Üstünde siz tamamlarsınız. Hop, size güzel bir tahmin.
Diğer maçlarda kombin yani kombin yapılması taraftarı değilim. Ben her zaman tek maç oynayan birisi olduğum için hep tek maç oynarım.
Evet, mantıklı olan da o.
Ama yine de söylüyorum bunlar bir e, bahis önerisi değil. Sadece benim nacizane tahminlerim ve Demet Hanım'ın tahminleri diye düşünüyorum.
Benimkiler gayet kesin herkesin.
<laughs>
<laughs> <laughs> Şaka şaka. Ben bak bu şaka şakayı çok kullanmaya başladım.
Evet, evet.
Ne istesem söylüyorum arkadaşlar. Arkadan yapıyorum şaka şaka. Çok güzel yapın. İçiniz rahatlıyor. O zaman Salzburg, İnter.
Salzburg İnter maçından e, çok gol beklemiyorum açıkçası.
Bir Avusturya ile bir İtalya karşı karşıya, değil mi?
Evet, e, İnter galibiyeti bekliyorum ben açıkçası. Sadece tek söyleyebileceğim yorum olarak da, çünkü iki takımı da beğenmiyorum.
Güçlü görüyoruz.
İkisinin de futbol oynama stillerini de, yani mesela İnter üç beş iki oynuyor, hiç beğenmiyorum. O yüzden sadece İnter galibiyeti diyorum.
Standart İtalyan Catenaccio'su ya.
Aynen.
Tut tut tut. Ben İtalyan'dan büyük olsam da bir sıfır maç.
bir sıfır maç aldı işte. O yüzden e, sadece galibiyet verdim o yüzden.
Ay, şimdiki soracağım bir e, İspanya ve Portekiz takımları tahmin etmişsinizdir. Real Madrid ve Braga.
Yani en çok zorlandığım maç, çünkü Real Madrid'in dokuz puanı var ve gruptan çıkmayı şu an itibariyle bile dahil garantiledi bir nevi de olsa, matematiksel olmasa da garantiledi diye gözüyle baktığım için rotasyon yapabilir, Braga'yı rakip olarak görmeyebilir.
Yakışıklı oluyorlar. <laughs> Evet.
O yüzden bu maçta da e, yani iki buçuk üstü olur demekten ama çok bir şey vereceğini düşünmüyorum ama iki buçuk üstü olur maç.
Ama <laughs>
Gollü olur. iki buçuk gol üstü olur.
Asıl soruyu sorayım mı?
Evet.
hadi sor.
Arda bugün oynar mı?
Yani işte o yüzden
Ha.
Arda'da
Arda'yı bugün oynamasını bekliyorum açıkçası.
İzleyelim ya.
Yedekten de olsa
Güzel Arda'cığım.
Galatasaray Bayern maçı var ya, Real Madrid maçı.
yani Galatasaray Bayern Münih varken orayı izlerim.
Arda'cığım gönlümüz seninle.
Evet, Arda umarım oyuna girer ve harikalar yaratırsın.
Yaratacaksın da eminiz. <laughs> Böyle bir gaz vereyim <laughs> buradan da.
Diğer ne maçlarımız kaldı?
Başka maçımız yok. Bugün e, altı maç. üç ben hazırlandım. üç de sen hazırlanmışsın.
Zaten senin o üç dediğin maça da açıkçası bende de. Yani ben Bayern Münih handikapı bekliyorum ama e, başka yani senin üç maçına net katılıyorum.
Hı hı.
Net.
Anlaştık mı?
Anlaştık ama sadece Sevilla, Arsenal Sevilla maçını biraz beraberlik ilk yarıyı riskli görüyorum.
<laughs> Kuponları birlikte yatırırız.
Ama iyi bir oran ver.
İlk yarıda gol olur diyorsun yani sen.
Gol olur demiyorum aslında.
Olur mu?
Onu ben diyorum.
Ya İbrahim dedikten sonra ben de aslında bir şey yaptım ama bilmiyorum, içimden bir his olmayacak gibi geliyor bana.
Bence de olmayacak ve oranı yani para kazanmak için iyi bir oran o açıdan.
His, hislere kal.
Yoksa risk yani. Tabii ki de ilk yarıda Arsenal gibi iyi bir takım kendi evinde karşılık yani zor bir tercih ama riske değer mi? Değer. Oranı karşılığı, vereceği şeye karşılık.
E tabii bu şeyin heyecanı bu. Risk her şey.
E, risk her şeydir zaten.
Aynen. Evet arkadaşlar, bizim maçlarımız bu kadar. E, montaja hemen yetiştirmeye çalışacağız size. Sıcak sıcak çekimler, sıcak sıcak yayınlar yapacağız artık.
Çekimler.
E, sizinle olduğumuz sürece çok kopmamaya çalışacağız. Böyle küçük küçük de olsa videolar koyacağız. Bizi özleyin.
Her hafta.
<laughs> Özlemeyin yani. Özlemeyin diye yapacağız hatta bunları.
Bizden bakın.
Her hafta seninle böyle bir e, yorumumuz olacak galiba, değil mi?
Bizden bakın mümkünse. Evet, eğer beğenirseniz, eğer tutarsa tahminlerimiz, tahmin lazım. Biz böyle gidiyoruz bu arada, spor mu lazım, tahmin mi lazım? Çünkü çok güzel sorular. Evet diyen herkes bize gelsin bence. Ben hepinizi şimdilik öpüyorum. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.